Kolektif şirketlerde sermaye azaltılması konusundayız. Sermaye azaltılmasının nedenlerine baktığımız zaman 3 şekilde sermaye azaltılmasına karar verilebilir. Birincisi sermayenin fazla olması. İkincisi şirketin zarar etmesi veya ortaklar zararı karşılamakta yetersiz kalırsa. Bir diğeri de ortakların bir veya birkaç tanesinin şirketten ayrılmasıyla sermaye azaltmasına gidilebilir. Peki bunları hangi yöntemlerle yapabiliriz muhasebede? Şirketten ayrılan ortağa sermaye payını ödeyerek böyle bir kayıtla sermaye azaltabiliriz. Veya zararı ortaklara payı oranında dağıtabiliriz. Bir diğer yöntem de ortakların sermaye paylarını azaltarak şirketteki sermayeyi azaltabiliriz. Tabii bu işlemleri yapmadan önce noter onayıyla ticaret siciline tescil ve ilan vermemiz gerekiyor. İlk örneğimiz zararın ortaklar tarafından karşılanması yoluyla olacak. Fadime Alagöz ve ortağı kolektif şirketin toplam sermayesi 18.000 TL'ymiş. Ortakların sermaye payları eşit. Fadime Alagöz ve Altuğ Ünsal 3. ayın 25'inde 4000 TL sermaye azaltmaya karar vermişler. Ve 3. ayın 27'sinde de bu azaltma gerçekleşmiş ve peşin olarak kasadan ödenmiş. Peki şimdi kaydımıza geçelim. Burada nasıl bir kayıt yapacağız? 500 sermaye hesabını 4000 TL azaltacağız ve 331 ortaklara borçlar hesabında 4000 TL artıracağız. Şu an bilançomda bir değişiklik var ama bir artış veya azalış söz konusu değil. İkinci kaydımdan sonra olacak bu. İkinci kaydım taahhüdün yerine getirilmesi kaydı. Şimdi burada ne yaptım? Fadime ve Altuğ ikişer bin lira şirketteki sermayesini azaltmıştı ve bunu ben ortaklara borç olarak kaydetmiştim. Geliyorum, ortaklara borçlar hesabını kapatıyorum. Artık ortağa bir borcum yok. O zaman ortaklara borçlarım azaldı değil mi? Peki para nereden çıktı? Kasadan çıktı 4000 TL. Kasayı da 4000 TL azaltıyorum. Ve bilançom toplam 4000 TL azalmış oldu.
Sermayeyi azaltarak geçmiş yıl zararını kapatma. Burada da Furkan Ballı ve ortağı kolektif şirketi 2019 yılında 4500 TL zarar etmişler. 2020 yılına gelindiğinde 3. ayın 15'inde bu zararı sermayeyi azaltarak karşılamaya karar vermişler. Ve sermaye payları da eşitmiş. O zaman 500 sermaye hesabım benim 4500 TL ne olacak arkadaşlar? Azalacak. 580 geçmiş yıl zararları hesabım ise 4500 TL artmış olacak. O zaman bu kendi içinde bir değişiklik olduğu için bilançomda herhangi bir artış veya azalış olmaz. 4500 TL zaten geçmiş yıldan bir zararım vardı. Onu sermayeyi azaltarak kapatmış oldum. Bakın 500 sermaye hesabının işleyişi nasıldı? Şuraya T'mizi çizelim. Bu pasif karakterli bir hesap olduğu için artışları sağ taraftan, azalışları ise sol taraf oluyordu değil mi? O zaman 500 sermayeyi azaltacağım zaman geldim kaydımı buraya yap gördüğün gibi. 580 geçmiş yıl zararları hesabı ise önünde eksi olan bir hesap olduğu için tam tersi düşüneceğiz. Artışları soldan, azalışları sağdan düşüneceğiz. Ters karakterli bir hesap bu. Bir sonraki konumuzdaki örneğimiz ortağın ayrılmasıyla sermayeyi azaltmak. Burada yine şirketimiz var, kolektif şirketimiz. Barış Sinaner ve Ortakları Kolektif Şirketi Kuzey Tekinoğlu 3. ayın 18'inde ortaklıktan ayrılmıştır. Kuzey'in şirketteki sermayesi ne kadarmış? 8 milyarmış ve bu 8 milyarı da biz 3. ayın 20'sinde peşin olarak ödüyoruz. O zaman burada iki tane kaydım olacak benim. Birincisi Kuzey'in ortaklıktan ayrılma taahhüt kaydı. Diğeri ise bu taahhüdün gerçekleştirilmesi, yani tahakkuk kaydı diyeceğiz buna da. Evet, kaydımıza gelecek olursak. Ayrılan ortağın sermaye alacağının tahakkuk kaydı olacak kaydımız. Bakın 500 sermaye hesabını 8000 TL azaltmış oldum. O zaman öz kaynak grubum azaldı. 331 ortakları borçlar hesabını ise 8000 TL artırdım. Şu an bilançomda herhangi bir artış veya azalış yok. İkinci kaydıma geliyorum. Ayrılan ortağa artık sermaye alacağını peşin olarak ödüyorum ve ortağa artık bir borcum kalmıyor. O zaman 331 ortakları borçlar hesabını kapatmış oldum.
Yani 331 ortaklara borçlar azaldı. 100 kasadan da 8000 TL para çıktı ve bu hesapta azalmış oldu. Şimdi baktığımda bilançom 8000 TL azaldı değerli arkadaşlar.